Merhaba, ben Şeyda, Y S M Yazılım Destek Birimindenim. Size ürünümüzün demosu üzerinden toplantı ve karar takibi fonksiyonu içerisinde bulunan toplantı sonucu sekmesinin kullanımını anlatacağım. Toplantı ve karar takibi fonksiyonunun üçüncü sekmesi olan toplantı sonucu sekmesi ile toplantıda alınan kararları, gerçekleşip gerçekleşmediğini, toplantı yeri ve tarihini girebilir, istediğiniz takdirde tablo halinde görüntüleyebilirsiniz. Burada yeni kayıt butonunu kullanarak toplantı sonucu ile ilgili yeni kaydımızı girebiliriz. Bir örnek üzerinde görelim. Bizim için gerekli olan text box'ları dolduralım. Toplantı türümüz yönetim kurulu toplantısı olsun. Toplantı işe alım süreci sorunu olsun. Toplantı tarihimizi on beşi, toplantı yöneticimizi Ali Gönenç yapalım. Toplantı gündemimiz işe alım. Toplantı süresini kırk beş dakika yapalım. Toplantı yerimizi Teknopark yapalım. Toplantıya katılmayanları, katılanları işaretleyelim. Bana hatırlatmasını isteyelim ve hatırlatma tarihimiz bugün olsun. Hatırlatma şekli e-posta. Toplantı ortamı normal yüz yüze olsun ve görüşme gerçekleşti mi gerçekleşmedi mi bunu işaretleyelim ve kaydet butonuna basalım. İşlemimiz başarılı bir şekilde gerçekleşti. Geri butonuna basarak ana sayfamıza geri dönelim. Basit arama ekranında toplantı konusunu yazarak ara butonuna basalım. Az önce yaptığımız kaydı tablo halinde görebiliyoruz. Bu sekme sayesinde toplantı sonucu ile ilgili karar ve takipleri kolaylıkla izleyebiliriz. Y S M yazılımı tercih ettiğiniz için teşekkür eder, iyi günler dileriz.